Biz burada kadınların isterse neler yapabileceğini gördük ve gösterdik. Bütün kadınlar isterse her şeyi başarabilirler. Bize de destek olarak kendileri de biz de her zaman onların da böyle bir mücadelesi olduğunda yanlarında olacağız. Kadınlar isterse her şeyi yapar.
Biz yaklaşık 300 gündür direnişteyiz. Bu direniş alanında kadınlar tarafından çok çok güzel dayanışma örneği sergilediler bütün kadınlar bize. Fransa'da olsun, Türkiye'de olsun bize destek veren bütün kadınlara teşekkür ediyorum.
Haklarını savunsunlar, ezilmesinler, ezilen kesim olmasın kadınlar. Yılmasınlar. Bizim mesela burada çoğunluğumuz %80'i bayan. Bizim gibi her şey, ya bütün emek kadınların mücadele etsin hayatlarında. Yani boyun eğmesinler ne patrona, ne eşe, ne dosta.
Burada kadınların baş kaldırmasını öğrendim. Birlik, beraberliği, mücadeleyi öğrendim. Gerçi işçi arkadaşlarımızdan olsun, sivil toplumdan olsun çok yardımcı oldular, destek çıktılar. Buradan yine söylüyorum herkese haklarını sonlarına kadar savunsunlar. Hiçbir zaman vazgeçmesinler.
Aslında her şey mücadeleden geçiyor. Birlikten, beraberlikten, örgütlenmekten. Biz birlik olduk, beraber olduk ve bir şeyler için hakkımızı aramaya çalışıyoruz. Aslında biz güçlüyüz. Daha da güçlenirsek daha da çok şeyler yapabiliriz.
Kadınlar eğer ki bir yerde haksızlık, bir zulüm, bir baskı, bir şiddet görüyorsa hiçbir şekilde susmamaları gerektiğini düşünüyorum. Biz burada yıllarca emek sarf eden ve Flormar'ı birken, 10 iken bin yapan insanlarız ve gerçekten emekçi kadınlarız. Türkiye şartlarında kadın çalıştırmak gerçekten her zaman ucuza mal oluyor ve Flormar da bunu gerçekten yıllarca çok güzel kullandı. Biz artık bu kullanılmışlığa bir son vermek için başlattık bu direnişi. Bu direniş sayesinde birçok kadının sesi olacağımızı umuyorum. Birçok kadına umut olacağımızı düşünüyorum. Ve bütün kadınlar bizden güç alarak, bizden esinlenerek eğer bir yerde haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik, şiddet ve baskı varsa hiçbir şekilde boyun eğmeyip kendilerini artık ben burada varım duygusuna kaptırıp bir mücadele peşine girmeleri gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Kadın arkadaşlarımızın korkmadan, yılmadan mücadeleye devam etmesi ve bu uğurda her şeyi göze alıp tekrar tekrar bu işe boyun eğmeden direnişle, zaferle sonuçlanacağına inanıyoruz.
Biz kadınlar istersek her şeyi başarırız. Biz güçlüyüz. İstediğimiz her şeyi elde edebiliriz. Bizim el attığımız her yer güzelleşebilir, güneş doğabilir. Baskılara boyun eğmesinler. Güçlü olduklarını her halükarda belli etsinler. Çünkü dediğim gibi kadınların el attığı her yer güzelleşir. İstedikleri her şeyi yapabilirler. Baskılara boyun eğmesinler, emeğini, hakkını aramayı bilsinler diyorum.
Ya kadınlar zaten iş hayatında, ev hayatında hep ezilenler oluyor. Tabii ki evin yorgunluğu, çocukların yorgunluğu, bir de iş yorgunluğu, işte yapılan baskılar. Bizler buna boyun eğiyoruz aslında. Eğmemeliyiz, yani direnmeliyiz. Hakkımız olanı savunmalıyız, korkmamalıyız, kimseden korkmamalıyız. Ya eşimizden, ailemizden, patronumuzdan, kimseden korkmayacağız, direneceğiz.
Kadınlardan ben sadece şunu istiyorum. Kendinize biraz güvenin, kendinize biraz değer verin ve kendinize, sadece kendinize değil, her zaman ben varım, biz varız diyebilin. En önemli olan bu. Kendine özgüveniniz olan bir kadın, kendine özgüveni olan, gerçekten hakkını savunan bir kadın, kendini bilen bir kadın her zaman öncelikle ben varım demeyi bilmeli ve bütün bayanlar olarak biz varız. Biz sadece 8 Mart'ta değil, biz 365 günde her zaman varız diyoruz.
Yaşasın direniş! Yaşasın dayanışma!